Merhaba, elektrikli tek tekerler iyiden iyiye hayatımızdaki yerini almaya başladı. Şehir trafiğinden sıkılanlar için harika bir çözüm olan Tekteker InMotion'un kullanımı zannettiğiniz kadar zor değil. Gelin şimdi elektrikli tekteker nasıl kullanılır hep birlikte bu soruya cevap arayalım. Birinci adım. Cihazı çalıştırın ve elinizle ileri geri iterek çalışıp çalışmadığından emin olun.
Welcome.
İkinci adım. Ayaklarınızı aynı hizaya getirin ve daha sonra sol ayağınızdan destek alarak cihazınıza sağ ayağınızın yardımıyla yarım daireler çizin. Üçüncü adım. Sağ ayağınızı hafifçe içeri yatırıp sabit bir cisim yardımıyla tek tekerin üzerine çıkıp inin. Dördüncü adım. Sol ayağınızla tek tekeri kaykay gibi iterek alıştırma yapın. Beşinci adım. Tek teker ile bir duvardan destek alarak belli bir mesafe gitmeye çalışın. Altıncı adım. Kendinize yakın bir hedef belirleyerek tek tekerle bu hedefe ulaşmaya çalışın. Yedinci adımımızda da dönmek istediğimiz taraftaki ayağımızı hafifçe dışarı açarak dönüşlerimizi tamamlıyoruz.